Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Videonun konusu tabii ki Galatasaray, Galatasaray transfer gündemi, Şampiyonlar Ligi gündemi. E, bugün kura çekilecek, onu konuşacağız. Rakiplerimizi tanıyalım, transfer gelişmelerini görelim, neler var neler yok. Galatasaray'ın yoğun maç fikstürüne bakalım. Ben video başlarken siz de like atıp hype atıp bana destek olursanız ve teşekkür satın alırsanız özellikle rica ediyorum. Çok mutlu olurum sevgili dostlar. Galatasaray'ın şimdi Şampiyonlar Ligi'nde tabii on puanla Şampiyonlar Ligi'ne grup aşamasını tamamladık. yirminci sırada bitirdik. Ee, başarı mı değil mi şimdi bunu tartışmak bence çok abes. İşte yani bir şekilde kendimizi oraya attık. Önemli olan yirmi dördüncü de olsan on beşinci de olsan aynı şey oluyor. Tabii ağır sakatlıklar, yoğun sakat sayısı bazı maçlarda bizi çok çok olumsuz etkiledi. Galatasaray Cilua'yı paramparça edecek güçlü bir takımdı ama o kadar eksikle çıktık ki e, mağlup olduk. Monaco'yu çok rahat geçebilecekken e, çok eksik çıkınca e, mağlup olduk ve on puanda kaldık. En son Atletico Madrid'den bir puan aldık. Neyse şimdi rakip yine ya Atletico Madrid ya da Juventus. Ben Juventus'u isterim kendi adıma. Ben Atletico Madrid'i canlı izledim. Net mükemmel takım. Bak bunu size söyleyeyim. Net çok iyi takım. Böyle bir, bir işte düşüş, bir yeni mağlubiyet, bir galibiyet falan gibi böyle bir ivmeleri var. Biraz Şampiyonlar Ligi'nde falan ama hiç aldanmayın. Bak net Galatasaray'dan daha iyi takım. Bunu kabul edelim. Yani biz Atletico Madrid'le ancak ve ancak ben size şöyle söyleyeyim. Şu şekilde e, başarabiliriz. Bütün sakatlarımız iyileşecek. Singo Mingo hepsi oynayacak. Ve mutlaka iki transfer daha gerekecek. İşte ancak öyle e, Atletico Madrid'le e, baş edebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. E, o iki transferde orta saha transferi olması gerekiyor kesinlikle. E, Juventus'u kısaca şöyle bir değerlendirelim. Yani Juventus da aynı şekilde Atletico Madrid gibi Şampiyonlar Ligi performansı Galatasaray gibi böyle bir inişte bir çıkışta falan bitirdiler. E, o eski Juventus'la falan hiç alakası yok. O güçlü Juventus'la falan alakası yok bu takımın. En büyük starı Kenan Yıldız. Onu söyleyebilirim. Leverkusen'den sene başı aldıkları forvet. Galatasaray da çok istiyordu. Ee, o var. E, McKennie var. Önemli diyebileceğimiz oyuncular. Galatasaray'la da adı, adı anılmıştı e, hatırlarsınız. Yani sonuçta elbette yani Juventus Juventus'tur. Tabii ki küçümseyemeyiz. Tabii ki büyük saygı gösteriyoruz. Ama öyle aman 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 Allah Juventus çıktı da eğlenirsek işte kesin bizi eledi bilmem, hiç öyle bir şey yok. Gayet kafa kafaya oynarız. Ee, onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Yani şunu özetle söyleyeyim. Atletico Madrid mi Juventus mu derseniz kesinlikle ben Juventus'un e, çıkmasını e, isteyenlerdenim. <clears throat> Galatasaray pazar günü lige dönüyor. İstanbul'da Kayserispor'la oynayacağız Rams Park'ta. Ee, Tabii parola mutlak galibiyet. Mutlak Osimhen'in golleri artık. Çünkü ligde sadece yedi golü olduğunu unutmayalım. Öyle aman aman ligde gol falan atmadı. Ee, Victor Osimhen sevgili arkadaşlar. Ee, Noah Lang'ın Galatasaray'a katkısının olacağını düşünüyorum. Asprilla'nın katkısı sürpriz olur. Asprilla'yı çok kısaca üstünden geçelim ve sonra yeni güncel transfer haberlerine geçelim. Ee, bak Girona'dan transfer. Ama Girona, Girona demek değil. Onu unutmayın. Manchester City'nin P A F takımı gibi bir şey. Yani aynı şirketin, aynı grubun takımları önce oraya transfer ediyor. Orada bir ışık görürse de e, Manchester City'yi alıyorlar. E, Girona tarihinin de en pahalı transferiydi. Watford'daki performansından dolayı, Championship'teki performansından dolayı. Oyuncu yetenekli olduğunu falan, kendisinde bir şeyler olduğunu orada gösterdi. Girona'da yapamadı. Ee, bu demek değil ki Galatasaray'da yapamayacak. Bu demek değil ki Galatasaray'da olmayacak falan. Hiç öyle bir şey yok. Yani bakacağız, bekleyip göreceğiz. Umarım iyi olur. Şampiyonlar Ligi kadrosuna yazılıp yazılmayacağından emin değilim. Bence yazılmayacak. Yani Noah Lang kesin yazılacaktır. Şimdi orta saha transferi eğer iki transfer gelirse bence ikisi de Şampiyonlar Ligi'ne yazılacak. Asprilla değil. Asprilla, Asprilla lig için değerlendirilecek gibi görülüyor sevgili arkadaşlar. Orta saha için ee, tabii e, yedi bin tane falan isim biliyorsunuz e, ortaya atıldı. Son bir isim Foot Mercato'da e, bir haber gördüm. E, West Ham United'ın e, Fransız oyuncusu, yirmi iki yaşındaki oyuncusu Soungolo Magassa. E, güncel piyasa değeri on yedi milyon euro. Bu sene on beş maça çıkmış e, ve sene başı bu sene başı Monaco'dan West Ham United'a transfer oluyor yine on yedi milyon euroya. E, Monaco'da tabii e, sürekli oynuyordu. elli yedi maç oynamış. Şimdi West Ham'da biraz az süre alıyormuş. E, forma şansı zor bulduğu için takımdan ayrılmak da istiyormuş. E, Fransız ön libero. beş kez de Fransa milli takımına seçilmiş. E, tekrar söyleyeyim. Son on beş seneyi için son on beş seneyi dahil ederek söylüyorum. Kim ki Fransa milli takımına seçilmiş son on beş sene içinde kesinlikle ve kesinlikle kendi pozisyonunda dünyanın en iyilerindendir. Fransa milli takımı son on beş senesi için söylüyorum özellikle. Tabii önceleri de çok kuvvetli. Son on beş senesi için bana göre dünyanın en güçlü e, milli takımı. Olacak iş değil yani. İnanılmaz milli takımlar kurdular ve jenerasyonlar değişse de o kalite düşmedi. Hiç düşmedi yani. Orada hem Didier Deschamps'ı hem tabii onun ekibini kutlamak lazım. Müthiş bir e, milli takım yaptı e, ve müthiş bir oyun sistemi kurdu. Hep aynı sistemle, hep sadece oyuncu değiştirerek müthiş bir sistem kurdu. Takip eden e, futbol gurmeleri biliyordur. E, şimdi Magassa'yı da beş maç <clears throat> e, denemişler. Fransa milli takımında oynatmışlar. Yani bu oyuncunun kötü olma ihtimali bence yok. E, alırsın, alamazsın, alırsın, sen de iyi olmaz falan, onları bilemem ama haberde de Galatasaray'ın Magassa'yı yine kiralık olarak önce düşündüğü, sonra bonservisiyle e, düşündüğü söyleniyor. Sevgili arkadaşlar, bir diğer e, oyuncu gene adı çok fazlaca Galatasaray'la anılıyor bir iki gündür. Ya şimdi e, dediğim gibi şimdi söyleyeceğim bu oyuncuyu da ben şimdi bak profil olarak bu doğru oyuncu ama tecrübe olarak değil. Caleb Yirenkyi, e, Nordsjælland'in e, yirmi yaşındaki oyuncusu, güncel piyasa değeri de altı milyon. Şimdi arkadaşlar oyuncuda bak bir, bir yetenek olabilir, bir, e, bir, bir ışık görebilirsiniz ama e, bana göre Galatasaray'ın orta saha eksiği son üç dört senesinin en büyük eksiği ve sen artık orayı kapatman lazım. Bu tecrübesizlikte bir oyuncuyla bunu yapamazsın. Yaparsan altı ayda bir oyuncu alan kulüp haline geliyorsun işte. İkide bir o gitsin bu gelsin, o gitsin bu gelsin. Ya öyle bir dünya yok yani. Sen e, bak Magassa'yı alırsın. Tutmaz. Olmayabilir, saygı duyuyorum. Niye? Vah, herif Monaco'da oynamış. Fransa milli takımında oynamış. Premier Lig'de oynamış. West Ham United'da oynamış. Ben derim ki ya bu herif kendini ispat etmiş, aldık olmadı. Ama şimdi bak Yirenkyi için abi alırsın, hiçbir tane büyük takım yok. Hiçbir tane doğru düzgün milli takım tecrübesi yok. Şampiyonlar Ligi yok, bilmem ne yok. Yani ben senin neyine güvenip de ben seni transfer edeceğim ki? İşte bu beni yarı yolda bırakabilir. O yüzden diyorum ki Galatasaray öncelikle çok yani tecrübesine güvenebileceği bir oyuncuya gitmesi lazım. Şimdi ne diyorduk? İşte ligden, bizim ligden Maestro'yu alalım de, deniyordu yani, ben demedim. Ee, şeyi alalım, ne o, Emmanuel Dennis'i alalım Göztepe'den falan. Abi bak bunları alabilirsin. Bunlar katkı da verebilir. Ama bak senin en hayati eksiğini tamamlayacak tecrübede oyuncular değil bunlar. Bak git Ugarte'yi al. Ya o tutar tutmaz kardeşim. Kimse ağzını açamaz. Tutmazsa da kimse da ağzını açamaz. Sen en doğru transferi yapmışsın. Oldu olmadı artık ona yapacak bir şey yok. Ama ben Galatasaray'ın yerinde olsam ee, gözü kapalı diyorum bak. Gider Ugarte'yi alırım. Tamam, bonservisle almak çok zor. Nasıl yapabiliyorsam ikna ederim. İki sene kiralık alırım. Bir buçuk sene. Ondan sonra kalanını ödemek falan gibi Manchester United'e teklifler sunarım. Çünkü Manchester United onu satmak istiyor. Yani elinde tutmak istemiyor. Ama bu demek değil ki bu adam kötü adam. Bu müthiş bir oyuncu kendi pozisyonu için ve Galatasaray'ın Ukrayna bağlantısı falan çok kuvvetli. Torreira'dan dolayı, Muslera'dan dolayı. Yani gayet ikna edilebilir bir durumda. Hiç hiçbir endişem olmadan ben gider e, o alırım. Galatasaray'la tabii Çalhanoğlu'nun adı geçti. Lookman'ın, Fabian Ruiz'in, on yedi K'nın ki on yedi K'nın önünde Brugge Galatasaray'ın üstünde yanılmıyorsam Şampiyonlar Ligi'ni tamamladı. Pape Gueye, Pape Sarr, Kevin Denoy, Ederson gibi birçok oyuncunun adı geçti. Artık böyle takip edemiyoruz yani. O kadar ki çok e, oyuncu geçti. <clears throat> Tabii Fofana'nın, e, Milanlı oyuncu Yusuf Fofana'nın adı çok geçmişti. Onu Monaco'dan beri istiyor Galatasaray. Takip ediyor. Tam Monaco'da oynuyordu üç dört sene önce. E, Weston McKennie'yi söylemiştim, Juventus'un oyuncusu. Yani orta saha için adı geçen oyuncular hepsi Ee, hepsi demeyeyim de yani çoğu Galatasaray'a tecrübesiyle katkı sağlayabilecek oyuncular. Şimdi mesela ne dedik? Çok yakında, çok yani güncel konuşulduğu için ve çok yakınımızda olduğu için Oulai transferi, transfer haberi çok fazlaca e, konuşuluyor. Şimdi abi Oulai'yi bak ben canlı izledim. İki kere sanıyorum ya da üç kere mi iki kere mi İstanbul'da canlı izledim maçlarını. Ee, birisi Galatasaray Trabzon maçında. Bir de Trabzon'un burada oynadığı Kasımpaşa maçı mıydı? Ne bileyim hatırlayamadım şimdi ya. Kimdi? Karagümrük müydü? Kasımpaşa. Bir tanesi de daha maçına. Şimdi abi bak çocuk o, bütün o maçlarda ben kendi adıma söyleyeyim mükemmel top oynadı. Benim gördüğüm kadarıyla. Galatasaray'a bir kere top vermedi. Senin oyununda pas bağlantını kırdı. O kadar pres yaptı ki ya senin o, o Torreira, Lemina, İlkay, Sara falan bu, bu arayı tamamen bozdu. Şimdi onu geçtim. Ee, kendi takımından topla çıkarken falan çok efektif. Böyle hiç kaçmıyor. Hemen alıyor, bir şeyler dönüyor, veriyor, sağa veriyor, sola veriyor. Hiç görmedim altmış yetmiş metreye sağa sola ileriye top attığını falan. Onda o ayrı bir şey ama on dokuz yaşında bir çocuk için çok e, yani potansiyelli bir görüntüsü var. Ama dediğim gibi bak. E, şimdi ben bir yandan da maça bakıyorum. Şimdi ben e, alırım. Abi herif gelir Galatasaray'da yapamaz. Bak yirmi otuz milyon para istiyorlar. E o para çöpe giderse ne olacak? Şimdi bunu da konuşmak lazım. Bir de bu işin bu tarafı da var yani. Şimdi ben de diyorlar ki ya Afrika Kupası'nda Afcon'da mükemmel oynadı, şöyle yaptı, böyle yaptı. E baba tamam da burası Afcon değil ki. Geldik verdik yirmiyi otuzu, adam bende oynayamadı. E, sonra ne olacak? Yani bunları da işte iyice düşünmek lazım. Ve e, ona göre e, değerlendirmek lazım. E, sevgili arkadaşlar, e, videoyu yavaş yavaş kapatalım. E, ben Galatasaray'ın bu adı geçen oyuncuların dışında bir oyuncu alacağını düşünmüyorum. E, ümit ederim ki iki oyuncu orta sahaya transfer edilir. E, bir tanesi çok tecrübeli olmak kaydıyla, tekrar tekrar söylüyorum, bir tanesi çok tecrübeli olmak kaydıyla, diğeri de genç çocuklardan biri olabilir. İleriye dönük e, bir e, şeyi, bir ışık e, gördüğü oyunculardan da biri de olabilir. E, mesela bu on yedi kanın on iki on üç milyona falanmış, e, güncel piyasaları düşmüş. Değerlendirilebilir. Tecrübeli olarak Andre transfer edilebilir. Brezilya milli takımından, aynı zamanda e, Wolverhampton'dan. Ya çok oyuncu tabii var, alabiliriz. Çok oyuncunun ismi geçiyor ama ne olacak? E, hep birlikte göreceğiz ama yani Allah nasip ederse göreceğiz. E, ama şunu tekrar tekrar söyleyeyim ki Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız son Manchester City maçında da gördük ki artık İlkay Gündoğan e, futbol onu tamamen bırakmış. O iş bitmiş. Yani bu Okan'ın artık onu oraya çıkartması, kaptan olarak çıkartması. Yani ne yapmaya çalışıyorsun abi? sekseninci dakikada hadi oyunu al falan da. Ya görmüyor musun abi? Topa değdirtmediler. Halen de oyunda tutuyorsun ya. Ya kızınca kızdı oluyor, söyleyince söyledi oluyor.
Şimdi ben size söyleyeyim Allah aşkına. Pep Guardiola aynısını Galatasaray'a yapar mıydı? Yani artık bitmiş etmiş oyuncusunu sırf işte Galatasaray'dan aldık diye kaptan olarak kırk yaşındaki adamı orada sahaya çıkartıp o kadar dakika tutar mı? Abi tamam, saygı göstermek istiyorsan son on dakika göster ya. Bu kadar. Daha fazla değil yani. Bak o, o İlkay oyundayken oyunu da verdin. Yani skor zaten gitti. Anında iki şakacak iki sıfır yaptılar bak anında. Ama oyun, yani sadece skor iki, oyunu da verdin. Maalesef hocamız bunu göremiyor mu diyeyim, bunu anlamıyor mu? Yani bir, biz onun bildiğini biz tabii bilmiyoruz. Onun bir şey mi var? Ya Torreira ile Yunus'un ağrıları var. Abicim bak, herkes buradaki bu izleyen hepimiz için söylüyorum. Sokakta da olsa futbol oynamıştır. E, amatör oynamıştır, profesyonel oynamıştır izleyenler, bilmiyorum. Neyse ne. Abi bir adam ağrısı varsa ya oynar ya oynayamaz. Ağrısı olan, böyle ciddi ağrısı olan adamın oraya ayak basma ihtimali sıfır. Dünyanın en zor sporu bu. Ya biraz şuram ağrıyor. E, tamam abi, idare eden oynar. Ama işte yok işte onun ağrısı var, bunun ağrısı var. Abi çıktı oynadı işte ikinci yarı Torreira'da, Yunus'ta. Hani nerede ağrısı? Hiç Yunus maçın en çok koşanıydı neredeyse ikinci yarı. O yüzden böyle şeyler işte yapmamak lazım. Bak önünde yine maçlar var. Şimdi kadro olarak hata yaptığın zaman telafi edilemiyor. Ne yapmıştı bir iki sene önce? Lemine'yi Avrupa Kupalarına yazmadı. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil ya. Mümkün değil yani, bu kabul edilemez. E, yazmazsan sana da gerekeni yapıyorlar ama olan bize oluyor. Biz üzülüyoruz. O yüzden hep e, ne dedik? E, en doğru transferleri ve en doğru kadroyu sahaya sürmek lazım. E, ki galibiyet gelsin veya bir üst tur gelsin. Dün Bernardo Silva haberini yapmıştım. E, maçtan sonra Türk gazeteciler kendisine sordu. İstanbul'da kendini görüyor musun? Oynar mısın? İstanbul'a gelebilir misin? Kesinlikle bunun için hayır diyemem. Ne olacağını bilemeyiz dedi. E, bakalım ne olacağını yine nasipse göreceğiz. Videoyu bitirelim. E, lütfen like atın, hype atın ve teşekkür satın alın ve kanala üye olun. E, bu kanalın gelişimi açısından çok önemli. Kanala üye olduğunuz zaman ya da e, teşekkür satın aldığınız zaman daha fazla insanlara öneriliyor bu şekilde. O yüzden özellikle istiyorum. E, kırmazsanız çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.